Zarar etmez abi, zarar.
Bak ya.
Adam beş lira daha vereyim abi.
Buna inan zarar ederim diyorum ya.
Beş lira.
Seninki normal.
Biraz daha şey, biraz var ya, onları var biraz daha gel ama zaten
Teşekkür ederim.
Allah hayırlı bayramlar kısmet etsin.
Ha, Allah razı olsun.
Gelemedim ya.
Hayırlı bayramlar. Yusuf şurayı bir tane süpür kardeş ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam.
Aleykümselam hacı abi. Buyur hacı abi.
Biraz yavaş yapıyorum ki çekesin diye. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasıl yardımcı olayım hacı abi? Buyur.
Güzel.
Hayır mı bekliyorum? Peki.
Bereketli. Allah ağız tadıyla yedir.
Amin cümle.
Amin.
Ürünlerimizin fiyatı tarımsal ürünlerde bir yüzde on geçen kurbana göre yüzde on bir artış oldu. Ee, tabii ki doğal olarak her şeyde olduğu gibi bizde de ufak bir artış mevcut. Biberin kalitesine göre tabii ki değişir. Ben on kilo üzerinden örnek vereyim. İsterseniz kırk beş liraya, elli liraya ve elli beş liraya baharatlarımız var. Bağırsaklarda metresi bir liradan iki buçuk liraya kadar bağırsağımız var. Biz tabii ki her zaman en güzelini öneririz. Çünkü etimiz kıymetli. Kurban senede bir kere yapılıyor. Bu sucuğu senede bir kere yapıyoruz ve ağız tadıyla yememiz gerekiyor. Ama şurada şöyle bir sorunumuz var. Havalar çok sıcak. Dolayısıyla sucuğumuzu çok güzel yerlerde kurutmamız lazım. Serin, gölge, güneş görmeyen yerlerde kurutulması lazım. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, özenle de müşterilerimizden tek ricamız, bütün, bütün e, herkesten e, en kaliteli, beğendikleri, güvendikleri baharatçılardan baharat almaları. Biz bunu e, İslam alemi olarak senede bir kez yapıyoruz ve değerli, kıymetli olması gerekiyor. Bir baharat beş lirayla ucuz olmaz, beş lirayla pahalı olmaz.
on kilo etimizin bedelini hesaplasınlar. beş kilo ucuz mu, beş lira ucuz mu, pahalı mı ona göre karar versinler. E, tatlı biberimiz kırktan altmışa kadar var. Acı biberimiz elliden altmışa kadar var. Kimyonumuz altmış lira. Karışık baharatımız yetmiş lira. Sarımsak şu an güncel olarak fiyatı daha güncellenmedi ama daha ucuzlayacağını düşünüyoruz. Şu anki soyulmuş sarımsağımız yirmi lira ama on beş liralara, on üç liralara geleceğini düşünüyoruz. E, beş yüz gram tatlı nazilli biberi, iki yüz gram acı Maraş biberi, yüz gram kimyon, yüz gram yedi türlü karışık baharat ve yüz seksen gram tuz konması gerekiyor. Tarifimiz bu şekilde. E, bunu istediklerine göre, kilolara göre bölerler, ayarlarlar. Bu tarifimiz kırk beşten başlıyor, elli beş liraya kadar tutuyor. Baharatımız, evet. Sağında koyarsak içine, birinci sınıfından alırlarsa elli lira, düşüğünden bir düşüğünden kalibresine göre çeşitleri var. bir liraya kadar alırlarsa bağırsak yirmi lirada tutar, elli lirada tutar. Çok değişir.
Babam on beş on beş yaş beni on beş yaş yaşlandırdın dedi dün.
Tentenin demiri nerede?
Biraz sente indir Sait.